Arkadaşlar merhaba, ben Ekrem Şahin. Bugün ne deneyeceğiz biliyor musunuz? En çok izlenen video, en çok yorum olan video, güçlü hoparlör ile güçlü, güçsüz hoparlörün arasındaki fark diye bir video paylaşmıştım. En çok o izlenmiş. Ben de dedim ki demek ki insanlar bunu çok merak ediyor. Aslında e, çok basit. Güçlü hoparlör ile güçsüz hoparlörün arasındaki fark, birisi güçlü, birisi zayıftır. <laughs> Yani bu kadar basit. Ama siz şunu bilmek istiyorsanız, bazen diyorlar ki benim zayıf hoparlörüm var, güçlüden çok ses veriyor. Peki onu görsel olarak anlatayım. Sizin o zayıf ve güçlüden daha çok ses çıkaran hoparlörünüz şu olsun. Ya da bu olsun. Bu yüz watt, bu beş yüz watt, bu bin watt. Şimdi üçünü de tek kanala bağladım. Üçünü de aynı kanala bağladım. Tek çıkıştan, tek çıkıştan üçüne de ses gönderdim. Birbirine paralelledim. Yani yaklaşık üç ohm'da çalışıyorlar. Her birisi de sekiz ohm, onu da söyleyeyim. Şimdi üçünü de aynı kanala bağladım ya. yüz watt ses geldiğinde bu yüz watt çok yüksek ses verecek. Bunlar duyulmayacak bile belki. Ama iki yüze, üç yüze, dört yüze çıktığımızda bu hoparlörünüz yüz wattta kalacak. İsterseniz bin watt'a çıkın. yüz watt'ın üstüne çıkamayacak bu. yüz watt'ta kalacak. yüz watt'ta kaldığıyla da kalmayacak. Ne olacak biliyor musunuz? yüz watt'ta kaldı ya, biz oradan üç yüz watt, beş yüz watt verdik ya, bu üç yüz watt'a değil iki yüz watt'a gelirken bu yanacak. Sonra, sonra bu bundan daha yüksek ses vermeye başlayacak. beş yüz watt binden daha yüksek ses verecek. Niye biliyor musunuz? Çünkü beş yüz watt'a geldik. Bunu dolduramadık ama bu maksimuma geldi. Bu sefer de olacak şu. bin watt'a çıktığımda beş yüz watt'taki beş yüz watt'ta kalacak. altı yedi yüz watt'larda bu yanacak. Ama bu gümbür gümbür çalışacak. Yani zayıf hoparlöre verdiğiniz zayıf ses çok gibi çıkar. Ama zayıf hoparlör güçlü hoparlörle kıyaslandığında, sesi yüklediğinde zayıf bir noktada kalır, güçlü sesi yükseltmeye devam eder. Anlatabildim mi? Bunu şuna benzetebilirsiniz. Elinizde on iki volt ve iki yüz yirmi volt elektrik ampulleri var. on iki volt küçücüktür. Aküye taktığınızda gündüz gibi eder. Işık verir. Ama aküye iki yüz yirmilik projektörü taktığınızda kızarmaz bile. Niye biliyor musunuz? Akünün ona gücü yetmedi. Ama projektörü iki yüz yirmiye taktığınızda ortalığı aydınlatır. Aynı on iki voltu elektriğe taktığınızda on iki volt imha olur. Aynen ses de bunun gibi. Şimdi ben ses verdiğimde bunları niye koydu diye merak etmeyin. Bunlar zıplarken siz e, sinyalin girdiğini görebilirsiniz diye. Üçünü birbirine paralelledim ya. Zaten o zıplama, bunların zıplaması durmuşsa ses gitmiştir.
Şimdi bakalım ne olacak? Ha, bu benim ikinci yaktığım hoparlör. Bir denedim. Yandı. Seslerde bir sorunumuz oldu yani. Ses iletişimi kuramadık. O videoyu yeniden çekmek zorunda kaldım. İkinci hoparlörümü yaktırıyorsunuz bana. Haberiniz olsun.
Bana ses ver. Şimdi zayıfı beş yüz wattta veya bin wattta hemen çıkardık devreden. Bu gitti. Bundan dumanlar çıktı. Şu iki de bu arada siz dört bin watt verin bana. Power verin. Bunu power'dan çıkın. Şimdi en zayıf olan çıktı ya. Sizin görmediğiniz burada bir şey var. Bunun şu an mıknatıs ateş gibi oldu. Şu an bu mıknatıs ateş gibi oldu. Göbek de şu an çarpıyor ama henüz yanmadı. Bu marka görmeyin. Bu buz gibi henüz. Bekleyin. Ölçü olsaydı onu da ölçecektim. Isıyı ölçelim demiştim ama önceden hazırlamadım. Şimdi ne yapıyorum biliyor musunuz? Power vereceğim. Yani e, normal bir güçle bunu yakamadık. Gücü biraz daha vereceğiz. Güç yükseldiği zaman zayıf hoparlörle güçlü hoparlörün farkını biraz daha net anlayacaksınız. Aslında şunda bile anladınız. Çok ama çok uçtu. Birisi yüz, birisi bin olunca tabii ki anında yanacaktı. Ama biz zaten bunu yanardı yanmazdı için değil, zaten sizin anlamanız için paylaşıyorum. Anlayın. Zayıf hoparlör güçlü ses verir. Çünkü çok çabuk dolar. Dolu görünür. Düşünün ki bir elinizde su bardağı var, bir elinizde çay bardağı var ya da sürahi var. Ne olur şimdi? Sürahideki küçücük su yarım böyle dipte görünür ama çay bardağı dolu görünür. Fakat sürahideki küçücük su çay bardağı gibi dört tane bardak doldurur. Ses de öyledir. Kurulduysa hemen denemeye geçiyorum arkadaşlar. Klavyeyi verdim. Bir tane ara kablosu alıyorum. Hemen buradan çıkışı verdim çocuklar. Nedir? Main L demiş. Main L'den çıkışı verdim. Evet. Hazır mıyız? Power açık mı sesi?
Açık. Almıyor ama şu an. Farklı kanaldan mı şey?
Olabilir.
Power'a gelmiyor şu an.
Demek ki power'ın farklı kanalına girmişiz. Kes Ali.
Şimdi dene.
Tamam, kestik, sesi olmadı. Ha, geldi. Yanlış kanala girmişim, gördün mü? Kesmedik mi? Tamam, o zaman devam ediyoruz. Önceden hazırlamadığım için arkadaşlar sık sık kesip yeniden yayına giriyordum. Kusura bakmayın. Tablo hazırlamak için kestirecektim. Ali de kesmemiş. Tamam. İyi, isabetli olmuş. Şimdi power'ı sonluyorsun.
Şimdi anladınız mı? Ses verdiniz mi bana? Şimdi anladınız mı arkadaşlar? Bana dört hoparlöre mal oldu ama önemli değil. Bilgi vermeye çalışıyorum. Bakın ne yaptık, ne yaptığımızı söyleyeyim. üç tane hoparlörü aynı kanala bağladık. Bu hoparlörlerin üçü de sekiz ohm. Birinin birinden empedans farkı yok. Üçü de sekiz ohm. Verdiğimiz cihaz aynı cihaz. Verdiğimiz power aynı power. Tek power'dan ve tek kanaldan verdik. Onlar da dört bin watt'a kadar çıkabilen güçlerdi. Biz şimdi dört bin watt'ı yavaş yavaş vermeye başladık. İlk olarak en zayıf olan hoparlör yandı. yüz watt olan. yüz watt'a kadar geldi. Hatta yüz watt'a kadar gelirken bundan da bundan da yüksek ses veriyordu. O zıplayan süngerlerden görüyorsunuz böyle yüksek ses veriyordu. yüz watt'a kadar bunları bastırdı. Çünkü bunları henüz dolduramamıştık sesle. yüz watt bunu doldurdu, bu zirve yaptı. Sonrası ne oldu? iki yüz, üç yüz, dört yüz watt'a gelirken yüz watt'ın üzerine çıkınca bu yüz watt'ta kaldı. Buraya kadar geldi, burada kaldı. Bundan sonrası yandı. Bundan duman çıktı. Sonra ne yaptık? Devam ettik aynı kanaldan. Aynı kanaldan bunu devreden çıkardık. Aynı kanaldan devam ettik. Hatta üç ohm'a düşmüştü. Bu devreden çıkınca dört ohm olarak kaldı. Bu sefer de watt'ı yükselttik. Bayağı direndi bu. Siz de gördünüz herhalde. Bayağı bir yani direndi. Hatta cihazla yakamadım. Power bağladım. Anlaşılsın diye. Size net gösterebileyim diye. Sonrası iki bin wattlara gelince bin watt'a kadar bu çok yüksek ses verdi. Bunu bastırdı. Siz duymuyorsunuz oradan hangisinin güçlü ses verdiğini ama ben onu göstermek için size ısı ölçtüm. Dedim ki bakın ısınmaya başlamıştı zaten orada. Isınmaya başlamıştı o mıknatıs. Bu daha buz gibiydi. Şu anda bile görebilirsiniz. Sonrası ne oldu biliyor musunuz? Sonrası bu cihaz yandı. bin wattı geçince. Çünkü kapasitesi bin watt'tı. Binin üstüne çıktık, yandı. Peki ondan sonra ne oldu? Marka alma. Bu hoparlör buz gibi. Yani ölçecek bir şey bulamıyorum diyor cihaz. Isı bulamıyorum diyor. Bak beni bile ölçer bu cihaz. otuz dört nokta altı. Ama buna geliyorsun Ne çıkıyor? Hiçbir şey yok diyor. İşte bu rahat çalışıyor. Şunu diyemezsiniz. Benim vardı üç yüz watt'ın, bir de bin vardı. İkisi de çalıştı. Zaten bizde de çalıştı. Farkındaysanız uzun bir müddet yakamadım. Ama ne oldu biliyor musunuz? Isıya dönmeye başladı bobinler. Israr ettim, ısın dedim. Daha uzun süre çalıştırabilirdim. Ben kısa tutmak için güç verdim. Ve gördüğünüz gibi zayıf hoparlörle güçlü hoparlörün farkı ne derseniz farkı bu işte. Zayıf hoparlör zayıftır arkadaşlar. Güçlü hoparlör güçlüdür. Bu konuda bilmek istediğiniz bir şey varsa bize sorabilirsiniz. Ayrıca bu ve bunun gibi onlarca test, deney, efendim e, yükleme, aklınıza ne gelirse her şeyi anlatmaya çalışıyorum ki sizin deneyerek zarar etmenizi, zarar görmenizi önlemeye çalışıyorum. Siz de kanalımıza abone olursanız daha çok kesime ulaşmamızda bize faydanız olur. Bakın size bir tane hoparlör yakmadan, bir tane hoparlörünüz sıkıntı görmeden burada kaç hoparlör yaktım biliyor musunuz arkadaşlar? Bundan önce bir denedim, sesim gitmedi diye iki hoparlör yaktım. İkinci kez bunları bağladığımda power bağlama ihtiyacı hissettim. Tekrar kesip yeniden yanana atıp yenisini koyacaktım ki sağ olsun çekimci arkadaşım kesmemiştim abi dedi yayını dedi. İyi o zaman dedik. Oradan bizi kurtardı. Şimdi üç hoparlörü size bilgi vereyim diye vallahi yaktık arkadaşlar. Peki. Abone olmanızı bekliyor ve hepinizi saygıyla selamlıyorum. Hoşça kalın.